Merhaba, hoş geldiniz. Bugün 6 Aralık. Her gün olduğu gibi bugün de tarihte neler olmuş, dünyamızda hangi şaşırtıcı gerçekler var, birlikte keşfedeceğiz. Hadi başlayalım. Güney Amerika'nın sarp ve görkemli And Dağları'nın eteklerinde, bulutların yeryüzüne dokunduğu Pichincha Yanardağı'nın gölgesinde, 1534 yılının 6 Aralık günü sadece bir şehrin kuruluşu değil, iki ayrı dünyanın kanlı ve sancılı çarpışmasının ardından yeni bir medeniyetin küllerinden doğuşu gerçekleşti. İspanyol Fatih Sebastián de Belalcázar, efsanelerle dolu El Dorado'yu, yani altın şehri bulma hırsıyla çıktığı bu zorlu yolculukta, İnka İmparatorluğu'nun kuzey kalesi olan bu topraklara ulaştığında karşılaştığı manzara beklediği ihtişamlı şehir değil, dumanı tüten bir harabeydi. İspanyolların eline geçmemesi için İnka Generali Rumiñahui tarafından bizzat yakılan ve hazineleri saklanan eski yerleşimin üzerine Belalcázar büyük bir kararlılıkla San Francisco de Quito'yu resmen kurduğunu ilan etti. İmzalanan kuruluş belgesi 204 kurucu yerleşimcinin adını taşıyordu ve bu belge İspanyol kolonyalizminin idari yapısının, hukuk sisteminin ve şehir planlamasının bu vahşi coğrafyaya dikte edilmesinin ilk somut adımıydı. Ancak Quito'nun kuruluşu sadece askeri bir işgalden ibaret kalmadı. Zaman içinde İspanyol barok mimarisi ile yerli sanatçıların ve zanaatkarların estetik anlayışının harmanlandığı, bugün Quito Okulu olarak bilinen eşsiz bir sanat akımının da tohumları o gün atıldı. Deniz seviyesinden 2850 metre yükseklikte, nefes almanın bile zor olduğu bu coğrafyada kurulan şehir, altın varaklı kiliseleri, taş döşeli dar sokakları ve manastırlarıyla yüzyıllar boyunca Güney Amerika'nın en önemli dini ve idari merkezlerinden biri olarak varlığını sürdürdü. 1534'ün o Aralık gününde henüz dumanı tüten yıkıntıların üzerinde okunan o resmi bildirge, bugün UNESCO tarafından insanlığın ortak mirası olarak kabul edilen ve tarihin en iyi korunmuş kolonyal merkezlerinden birine sahip olan modern Quito'nun ebedi ruhunu üfleyen andı. 1745 yılının 6 Aralık günü, Britanya adalarının tarihinde belki de en dramatik kader anı olarak kayıtlara geçmiş, bir imparatorluğun ve bir hanedanın geleceğinin savaş meydanlarında değil, kasvetli bir odada alınan kararla belirlendiği gündür.
Sürgündeki Stuart Hanedanı'nın tahtı geri almak isteyen temsilcisi, genç talip Prens Charles Edward Stuart liderliğindeki Jacobite ordusu, İskoçya'dan başlattığı inanılmaz yürüyüşle İngiltere içlerine kadar ilerlemiş ve Londra'ya sadece 120 mil mesafedeki Derby şehrine ulaşmıştı. Başkent Londra'da tam bir kaos ve korku hakimdi. Dükkanlar kapanmış, Kral II. George'un kaçış hazırlıkları yaptığına dair söylentiler ayyuka çıkmış, İngiliz sterlini değer kaybetmeye başlamıştı. Tarihçiler bu anı Hanover Hanedanı'nın düşmeye en çok yaklaştığı zaman olarak nitelendirir. Ancak tam zaferin eşiğindeyken, Derby'deki Exeter House'da toplanan savaş konseyinde prensin tüm öfkesine, yalvarmalarına ve Londra'ya yürüyelim ısrarlarına rağmen İskoç klan şefleri ve generaller İngiliz ordularının kendilerini kuşatacağından ve vadedilen Fransız desteğinin gelmemesinden korkarak geri çekilme kararı aldılar. Bu karar, isyanın psikolojik ve askeri momentumunu bir bıçak gibi kesti. O gün Derby'den kuzeye, İskoçya'ya doğru dönen askerler, aslında aylar sonra Culloden Ovası'nda yaşanacak korkunç katliama, klan kültürünün yok edilişine ve Stuart davasının sonsuza dek tarihe gömülmesine doğru yürüyorlardı. 6 Aralık 1745, cesaretin ihtiyatla, umudun korkuyla yer değiştirdiği ve Britanya tarihinin akışının atılan bir geri adım ile geri dönülemez şekilde değiştiği gündür. İnsanlık tarihinin bilgiye ulaşma serüveninde aydınlanma çağının en somut ve en anıtsal meyvesi olan Encyclopedia Britannica, 6 Aralık 1768 tarihinde İskoçya'nın başkenti Edinburgh'da yayınlanan ilk fasikülüyle dünyaya gözlerini açtı. Colin MacFarquhar ve Andrew Bell adındaki iki vizyoner matbaacı ile dönemin entelektüel dehası William Smellie'nin bir araya gelerek oluşturduğu bu eser, Fransız aydınlanmacılarının ensiklopedisine İngiliz dünyasının verdiği güçlü bir yanıttı. O gün basılan ve A harfinden başlayarak A ile Ababa gibi maddeleri içeren ilk sayfa, o dönem için belki mütevazı bir başlangıçtı, ancak taşıdığı felsefi iddia devasaydı. İnsanlığın sahip olduğu tüm bilgiyi, sanatları ve bilimleri alfabetik bir düzen içinde sistematik ve erişilebilir kılmak. William Smellie, o ilk ciltleri hazırlarken bilgiyi sadece ansiklopedik bir veri yığını olarak değil, birbiriyle bağlantılı, öğretici ve pratik bir rehber olarak kurgulamıştı. Örneğin ebelik maddesi için o kadar detaylı ve grafik çizimler kullanılmıştı ki, bazı çevreler tarafından skandal olarak nitelendirilip sayfaların yırtılmasına neden olmuştu.
Yüzyıllar boyunca cilt sayısı artacak, dünyanın en prestijli akademisyenleri ve bilim insanları bu esere katkıda bulunacak ve Britannica, kütüphanelerin en ağır, en güvenilir otoritesi haline gelecekti. 1768'in o soğuk İskoçya kışında mürekkep kokuları arasında basılan o ilk sayfalar, dijital çağa kadar bilginin tartışmasız tek kaynağı olacak bir geleneğin, gerçeği arama tutkusunun kağıda dökülmüş ilk haliydi. Amerika Birleşik Devletleri tarihinin en büyük utanç lekesinin temizlendiği, insanlık onurunun anayasal düzlemde zafer kazandığı gün olan 6 Aralık 1865, milyonlarca insanın kaderini değiştiren 13. Anayasa değişikliğinin resmen onaylandığı tarihtir. Kanlı iç savaşın sona ermesinden aylar sonra, Abraham Lincoln'un suikasta kurban gitmeden önce geçmesi için büyük bir siyasi satranç oynadığı, Kongre koridorlarında yoğun pazarlıkların döndüğü bu değişiklik, Georgia eyaletinin onayıyla gerekli olan eyalet sayısı çoğunluğuna ulaşarak yürürlüğe girdi. Bu tarih, Amerika topraklarında kölelik ve zorla çalıştırma kavramlarının işlenen bir suçun cezası hariç olmak üzere ebediyen yasaklandığı, insan bedeninin bir başkasının mülkü olamayacağının en üst hukuk normuyla tescillendiği andır. 1863'teki özgürlük bildirgesi sadece isyancı eyaletlerdeki köleleri kapsayan bir savaş tedbiri iken 6 Aralık 1865'te yürürlüğe giren bu madde köleliği ulusal çapta geri döndürülemez bir şekilde ilga etti. O gün plantasyonlarda çalışan, zincire vurulan, aileleri parçalanan milyonlarca siyah Amerikalı için özgürlüğün kağıt üzerinde de olsa tam anlamıyla tanındığı gündü. Ancak bu tarih aynı zamanda mücadelenin bitişi değil, sivil haklar hareketine uzanacak yeni ve zorlu bir yolun başlangıcıydı. Zincirler kırılmıştı ama ön yargıların yıkılması yüzyıllar sürecek bir başka savaşı gerektiriyordu. New Jersey'deki Menlo Park laboratuvarının loş ışıkları altında 6 Aralık 1877 günü insanlık tarihinde daha önce hayal bile edilemeyen, adeta büyücülükle eşdeğer görülen bir mucize gerçekleşti. Büyük mucit Thomas Edison, mekanik şefi John Creasy'ye yaptırdığı, üzerinde kalay folyo sarılı bir silindir, bir diyafram ve bir iğneden oluşan garip görünümlü aletin karşısına geçti. Edison, makinenin kolunu çevirirken gür ve net bir sesle çocuk tekerlemesi Mary Had a Little Lamb, Mary'nin küçük bir kuzusu vardı şiirini okudu. Ses dalgaları diyaframı titreştiriyor, iğne de bu titreşimleri yumuşak folyoya iz olarak kazıyordu. İşlem bittiğinde Edison iğneyi başa aldı ve kolu tekrar çevirdi.
O an laboratuvardaki sessizliği makineden gelen biraz cızırtılı, biraz metalik ama kesinlikle Edison'a ait olan ses bozdu. Mary Had a Little Lamb. O güne kadar ses, ağızdan çıktığı anda havaya karışıp yok olan sadece anlık bir deneyimken, Edison'un fonografı sayesinde zamanın akışından koparılıp saklanabilir, tekrar edilebilir bir nesneye dönüşmüştü. Konuşan makinenin doğduğu bu an, müzik endüstrisinden sinemaya, iletişimden tarih kayıtlarına kadar modern dünyanın ses üzerine kurulu tüm teknolojilerinin miladıydı. İnsan sesi artık ölümsüzleşmişti. Amerikan demokrasisinin ve gazetecilik etiğinin en güçlü kalelerinden biri olan The Washington Post, 6 Aralık 1877 tarihinde başkent Washington DC'nin çamurlu sokaklarında dağıtılan 4 sayfalık ilk sayısıyla yayın hayatına başladı. Demokrat Parti üyesi Stilson Hutchins tarafından kurulan ve o gün 10.000 adet basılarak tanesi 3 sentten satılan gazete, başlangıçta siyasi bir tarafın sesi olmayı hedefliyordu. Ancak gazetenin kaderi, yıllar içinde geçirdiği el değiştirmeler ve özellikle Eugene Meyer ile kızı Katharine Graham'ın vizyoner liderliği sayesinde sadece bir haber bülteni olmaktan çıkıp iktidarı denetleyen küresel bir güce dönüşmek olacaktı. İlk sayısının basıldığı o gün, gazetenin ileride Pentagon belgelerini yayınlayarak savaşı sorgulayacağı, Watergate skandalını ortaya çıkararak bir ABD başkanını istifaya sürükleyeceği ve demokrasi karanlıkta ölür sloganıyla özdeşleşeceği efsanevi yolculuğun ilk adımıydı. 1877'nin o kış gününde atılan manşetler, Washington'daki siyasi entrikaların, toplumsal değişimlerin ve dünya olaylarının nabzını tutacak, Beyaz Saray'ın hemen yanı başında, gerçeğin peşinde koşan korkusuz bir gözlemcinin doğuşunu müjdeliyordu. The Washington Post, o günden sonra tarihin ilk taslağını yazan en önemli kurumlardan biri oldu. Franco diktatörlüğünün uzun ve karanlık gölgesinden sıyrılan İspanya için 6 Aralık 1978, bir ulusun kendi kaderini yeniden ellerine aldığı, özgürlük ve demokrasiyle kucaklaştığı tarihi bir dönüm noktasıdır. General Franco'nun ölümünden sonra Kral Juan Carlos ve dönemin siyasi liderlerinin büyük bir diplomatik beceriyle yürüttüğü La Transition geçiş sürecinin zirvesi olan bugün de İspanyol halkı sandık başına yeni anayasayı ezici bir çoğunlukla onayladı.
Bu anayasa sadece parlamenter monarşiyi tesis etmekle kalmadı. Aynı zamanda İspanya'nın çok kültürlü yapısını tanıyan, Katalonya, Bask bölgesi ve Galicia gibi bölgelere geniş özerklik hakları tanıyan modern devlet yapısının temelini attı. Madrid'in kalabalık caddelerinden Endülüs'ün beyaz köylerine kadar tüm ülkede hissedilen o günkü atmosfer, korkunun yerini umuda bıraktığı, farklı siyasi görüşlerin, komünistlerden muhafazakarlara kadar ülkenin geleceği için ortak bir metinde uzlaştığı nadir anlardan biriydi. Her yıl Anayasa Günü olarak kutlanan 6 Aralık, İspanyolların hukukun üstünlüğüne, insan haklarına ve Avrupa değerlerine olan bağlılıklarını tazeledikleri, diktatörlüğün demir yumruğundan çoğulcu demokrasinin kucaklayıcılığına geçişin gururla hatırlandığı ulusal bir bayramdır. Kuzeyin buzlu rüzgarları ve uçsuz bucaksız ormanlarıyla kaplı Finlandiya için 6 Aralık 1917, yüzyıllardır süren yabancı egemenliğinin sona erdiği ve bir ulusun kendi kimliğini bağımsız bir devlet çatısı altında tescillediği kutsal gündür. Önce İsveç Krallığı'nın, ardından Rus Çarlığı'nın egemenliği altında yaşayan Fin halkı, önce Dünya Savaşı'nın yarattığı yıkım ve Rusya'da patlak veren Bolşevik devriminin getirdiği kaos ortamında tarihi bir fırsat yakaladı. Fin parlamentosu büyük bir cesaret örneği göstererek Rusya'dan ayrıldığını ve tam bağımsız bir cumhuriyet olduğunu dünyaya ilan etti. Bu karar sadece siyasi bir bildiri değil, Fin halkının Sisu olarak adlandırdığı o efsanevi dayanıklılık, azim ve inatçı ruhun bir yansımasıydı. Bağımsızlığın ilanı, sonrasında yaşanan kanlı iç savaş ve İkinci Dünya Savaşı sırasında Sovyetlere karşı verilen destansı mücadelelerle perçinlendi. Bugün Finlandiya'da 6 Aralık büyük bir vakur ve sessiz saygıyla kutlanır. Akşam saatlerinde her evin penceresinde yakılan iki adet mavi ve beyaz mum, geçmişte Ruslaştırma politikalarına karşı yapılan sessiz protestoların anısını yaşatırken, aynı zamanda özgürlük için ödenen bedelleri ve kazanılan zaferi simgeler. Endülüs'ün yakıcı güneşi altında çalışan tarım işçilerinin serinlemek için yarattığı basit malzemelerin mükemmel uyumuyla ortaya çıkan gazpacho, 6 Aralık'ta kutlanan ulusal günü ile küresel mutfak kültüründeki yerini onurlandırır. Kökenleri Roma dönemine ve Arap etkisindeki Al-Andalus mutfağına kadar uzanan bu soğuk çorba, başlangıçta sadece bayat ekmek, sarımsak, zeytinyağı, sirke ve suyun havanlarda dövülmesiyle yapılırken, Amerika'nın keşfiyle Avrupa'ya gelen domates ve biberin eklenmesiyle bugünkü ikonik lezzetine kavuşmuştur.
Kışın ortasında 6 Aralık gibi soğuk bir tarihte kutlanması ironik görünse de bu durum gazpacho'nun mevsimleri aşan evrenselliğini vurgular. Eskiden yoksul köylülerin hayatta kalma yemeği olan bu lezzet, bugün dünyanın en lüks restoranlarında avokadolu, çilekli veya karpuzlu modern versiyonlarıyla sunulan sofistike bir başlangıca dönüşmüştür. Domatesin asiditesi, salatalığın ferahlığı ve zeytinyağının yumuşaklığıyla damaklarda bir lezzet patlaması yaratan gazpacho, İspanyol kültürünün yoktan var etme becerisinin, toprağa olan bağlılığının ve Akdeniz yaşam tarzının sağlıklı, renkli ve lezzetli bir simgesi olarak her 6 Aralık'ta blenderların ve havanların çalışmasına vesile olur. Kışın dondurucu soğuğunun kendini iyiden iyiye hissettirdiği, kar tanelerinin pencerelere vurduğu Aralık günlerinde kalpleri ısıtan bir iyilik hareketi olan Eldiven Ağacı Günü, 6 Aralık'ta paylaşmanın ve anonim cömertliğin bir sembolü olarak kutlanır. Kökeni, kışın elleri üşüyen ve eldiven alacak parası olmayan çocuklar için ağaç dallarına gizlice eldiven asan insanların halk hikayelerine veya kayıp eldivenle masallarına dayanan bu özel gün, modern dünyada toplumsal dayanışmanın en saf hallerinden birine dönüşmüştür. Kütüphanelerde, okullarda, kiliselerde veya topluluk merkezlerinde kurulan Noel ağaçları, süsler yerine insanların ördüğü veya satın aldığı rengarenk yün eldivenlerle, atkılarla ve berelerle donatılır. İhtiyacı olan herkesin kimseye sormadan, utanmadan o ağaçtan bir çift eldiven alıp ellerini ısıtabilmesi bu geleneğin en büyülü yanıdır. 6 Aralık Eldiven Ağacı Günü, bir çift eldivenin sadece fiziksel soğuktan korumadığını, aynı zamanda senin için endişelenen birileri var mesajını vererek ruhsal bir ısınma sağladığını hatırlatır. Yün ipliklerin arasına örülmüş şefkat, kışın griliğine karşı insanlığın sıcak cevabıdır. İşte 6 Aralık böyle geçmiş ve doğa yine aklımızı başımızdan alacak gerçeklerle doluymuş. Sizce en ilginç bilgi hangisiydi?